Ruh sağlığında cinsiyete duyarlılık. Günlük yaşamda ve sosyal anlamda duyarlılık bir etkiye karşı gelişen tepkinin düzeyini yansıtmakta, hatta aşırı tepki verme durumu aşırı duyarlılık olarak nitelendirilmektedir. Duyarlılık tıpta daha çok fiziksel anlamıyla kullanılmaktadır. Psikolojiye davranışçı kuram içinde yer alan duyarlılık kavramı bir koşulsuz uyaran geldiğinde bireyin <coughs> bu uyaranı ayırt etmesi ve tepki vermesi tanımlanmakta ve aynı uyaranın sürekli gelmesi durumunda bireyin bu uyaranın artık fark etmeyeceği ve alışma tepkisi göstereceği belirtilmektedir. Duyarlı olma ruh sağlığı alanında tüm sağlık çalışanlarına sahip olması gereken bir niteliktir. Duyarlılık aşağıdaki becerilerin aşama aşama ve etkili biçimde kullanılmasıyla gerçekleşebilir. Fark etme, ilgi gösterme, iletişim içinde olma, gereksinimi belirleme ve sorumluluk alma. Cinsiyet nedir? Doğuştan gelen bir özellik olarak cinsiyet, insanları kadın ve erkek olarak ayırt etmek için kullanılmaktayken bu ayırt etmenin entelektüel değerler çerçevesinde ve ayrımcılığın aracısı olması nedeniyle cinsiyet ruh sağlığı açısından risk faktörü haline gelmektedir. Çünkü cinsiyet rolleri üzerine kurulan toplum cinsiyet ve toplum o cinsiyeti olan bireylerinden beklentilerini tanımlayan toplumsal cinsiyet rolleri kadın, erkek ve lezbiyen, gay, biseksüel, transseksüel ve interseksüel bireyleri farklı değerde insan kategorileri haline getirmekte ve cinsiyet ayrımcılığına yol açmaktadır. Toplumsal cinsiyet ayrımcılığı kadın, erkek ve LGBTİ bireylerin insan olarak değil kategorize edildiği grubun asıl gruba göre değeri doğrultusunda değer görmesine yol açmaktadır. Ruh sağlığında cinsiyete duyarlılık. Cinsiyet ruh sağlığı alanında duyarlı olması gereken bir kavramdır. Ruh sağlığında cinsiyete duyarlılık belirli bir cinsiyette olma ya da olmama durumunun ruhsal etki ve sonuçlarını fark etme, anlama ve bu konuda dönüşümünün gerçekleşmesi için sorumluluk almak demektir. Ruh sağlığı ve cinsiyet ilişkisi. Tüm dünyada ve ülkemizde ruh sağlığı ve ruh sağlığı hastalıklar cinsiyetine göre farklılık göstermektedir. Dünya Sağlık Örgütü cinsiyet faktörünü ruhsal hastalıkların oluşması, sürmesi ve kronikleşmesinde önemli bir etken olarak belirlemiştir. Bu anlamda cinsiyet, sağlık hizmetine ulaşma, hizmetin sunuluş biçimi, tanıyı koyma, tedavi ve sonrasında süreçlerde bir belirleyici olarak rol oynamaktadır. Ruh sağlığı cinsiyet ilişkisi sadece hastalıkların ortaya çıkışı değil, tüm tedavi ve tedavi süreçlerinde söz konusudur. Genel olarak tüm dünyada kadınlara erkeklere oranla daha fazla ruhsal hastalık tanısı konulmaktadır. Ruhsal hastalık ve hastalıkta kadın ve erkek cinsiyeti ele alırken LGBTİ bireyler çok daha arka planda kalmaktadır. Bu bireyler sıradan bir sağlık kurumu için bile hizmet almakta güçlük yaşamaktadırlar. Özellikle toplumsal yaşadıkları ayrımcılık ve bunun sonucunda ortaya çıkan zorlayıcı yaşam olayları ruhsal sorunlar yaşama açmasından risk oluşturmaktadır. Toplumsal cinsiyet ayrımcılığı ruhsal açıdan kadınların ve LGBTİ bireyleri olumsuz etkilerken erkekler üzerinde de ciddi baskı oluşturmaktadır. Erkeklerden toplumsal cinsiyet rolleri kapsamında güçlü olması beklenmektedir. Bu nedenle güçlü görünme adına ruhsal sorunlar yaşasalar da tedavi ve yardım aramada zorluk yaşamakta, ruhsal sorunlarla baş etmede sağlıklı olmayan baş etme biçimlerine yönelebilmekte ve şiddete yönelebilmektedir. Erkekler üzerindeki bu baskı ruhsal sorunların kronikleşmesine ve daha yıkıcı sorunlara yol açabilmektedir.
Cinsiyetlere göre ruhsal sağlık farklılığının nedenleri. Ruhsal sağlığın cinsiyetlere göre farklılaşmasında sosyal, kültürel, ekonomik ve politik pek çok faktör rol oynamaktadır. Ancak tüm faktörlerin ortak noktası toplumsal cinsiyet eşitsizliğini desteklemesi, pekiştirmesi ve yeniden üretmesidir. Toplumsal cinsiyet ayrımı eşitsizliğe yol açması nedeniyle toplumda bireyin sahip olabileceği olanakları, kaynakları ve bunun sonucu olarak da statü ve güçlerini etkilemektedir. Güç kaynaklarına sahip olanlar sürekli olarak gücü ellerinde tutmakta, karar mekanizmalarını ellerinde tutarak gücü yeniden üretme olanağına kavuşturmaktadır. Güç kaynaklarına sahip olmada erkeklerin, özellikle de beyaz erkeklerin dışındaki grup avantajlı konumda görünmektedir. Ruh sağlığı hizmet alanında cinsiyet ayrımcılığı ve cinsiyete duyarlı yaklaşımlar. Toplumsal cinsiyet kavramı hem sağlık hem de hastalık süreçleri etkilemektedir. Çünkü toplumsal sistemin manipülasyonu ve sosyalleşme süreciyle yoluyla belirlenen cinsiyet rolleri ruhsal ve fiziksel sağlık hastalık algılarını belirleyebilmektedir. Ataerkil değerlerin içselleştirildiği ruhsal hastalık alanının tanı, tedavi, terapi, danışmanlık ve bakım rehabilitasyon süreçlerinin cinsiyet ayrımcılığına, özellikle kadına değersizleştirmeye yönelik uygulamalara yol açması kaçınılmazdır. Bu anlamda kişi kimi ruhsal rahatsızlıkların cinslere özgü hale gelmiş olması ve bunun normalleştirilmiş olması ataerkil değerlerin yerleşikliğini göstermektedir. Genel olarak tüm bilim alanlarında, özel olarak da psikiyatri ve psikoloji alanlarında cinsiyet ayrımcılığının kendine yer bulmuş olması, bu bilim alanlarından yararlanması tüm meslek gruplarının cinsiyete duyarlılığını etkileyebileceği için önemlidir. Toplumda bir denetim ve kontrol mekanizması olarak genişletilmiş cinsiyet rolleri bireyin rolle uyuşması yönünde baskı yaratmaktadır. Adler bu rolleri bireyin kontrolü dışında verilen ve seçme hakkını tanımayan, hatta doğumla birlikte empoze edilen verilmiş roller olarak kategorize etmekte ve sosyo-kültürel konular aracılığıyla bu rollerin empoze edildiğini belirtmektedir. Yine Adler erkek olmanın sağladığı açık yararların kadınlık rolünden kaçışa ve kadınların ruhsal gerilimlerine ciddi sorunlara yol açtığı belirtilmekte. Boyun eğmenin kadınların tabi alın yazısı olarak kabul edildiği ve bu nedenle kadınların eşitliğe ulaşmaları için çaba göstermeleri gerektiğini vurgulamaktadır. Cinsiyete duyarlı olmada sorumluluklar ve yapılabilecekler. Ruh sağlığı alanında çalışan meslek üyelerinin cinsiyet ve toplumsal cinsiyet ayrımcılığı konusunda bilinçli, duyarlı olmaları, daha sonra sorumluluk almaları sorunun çözümü açısından hayati önem taşımaktadır. Başlangıç noktası olarak cinsler arasında hem eşitliği hem de farklılıkları ele almak her cinsin kendine ait alanda var olma şansını kazanmasını sağlayacaktır. Ruh sağlığı mesleklerin cinsiyete duyarlı olabilmeleri için aşağıdaki konulara çaba göstermelerini önerebilir. Her meslek üyesi cinsiyet ve ruh sağlığına ilişkisinde kendi değer ve inançlarının farkına varmalı, bu alanda ilgili bilgi ve uygulamalarda ataerkil değerleri sorgulayabilecek bir anlayış geliştirebilmeli, bilinç artışı gösterebilmeli. Her meslek üyesi ruh sağlığı hizmetlerinin cinsiyete duyarlı hale getirilmesinde sorumluluk almalı, diğer meslektaşlarıyla işbirliği yaparak bu konuda stajyerleri geliştirmeli, bu yolda tüm kaynakları harekete geçirme çabası içinde olmalıdır. Meslek üyeleri ruh sağlığı çalışma alanını biçimlendiren toplumsal cinsiyet ayrımının temelinde gelişen sosyal, kültürel, politik etkilerle ilgili sorumluluklar almalı, hatta önleyici olarak politika oluşturması ve karar aşamalarında aktif bileşeni olmalıdır.
Meslek üyelerinin kendilerine ilişkin sorumlulukları. Öncelikle kişisel olarak her meslek üyesinin kendisinin cinsiyet ayrımcılığı ve toplumsal cinsiyet rolleri konusunda algılarını gözden geçirmeli. İkinci olarak da ataerkil değerlerin biçimlendirdiği hizmet anlayışını sorgulamalıdır. Türkiye'de Yükseköğretim Kurulu eğitimde toplumsal cinsiyet derslerine yer verilmesini bu konuda yer yapabileceğini içeren çalışmalar başlatmıştır. Bu tür çalışmalar cinsiyete duyarlılık açısından yapılması gerekenleri kolaylaştıran çalışmalardır. Meslek üyelerinin kişisel bilinç artışının sağlanması için şunlar önerilebilir. Her üye kendi davranışlarını ardındaki değer, inanç ve düşüncelerin ayrımına varmak üzere kendini geliştirmeli, lisans düzeyinde seçmeli, değil zorunlu ders olarak cinsiyet eşitliği dersleri yer almalı, cinsiyet eşitliği eğitim programlarının özü olarak programa entegre edilmeli, uygulamalarla pekiştirilmeli, meslek üyeleri arasındaki eşitliği geliştirici işbirliği ve faaliyetler düzenlenmeli, sürekli gelişim, eğitim ve uygulamalarla davranış değişikliği sağlanmalı. Meslek üyelerinin ruh sağlığı hizmetlerini sunmada sorumlulukları. Toplumda sosyal, kültürel, ahlaki, dini ve bilimsel alanlarda hüküm süren ataerkil değerlerin psikiyatrik tanı, tedavi, rehabilitasyon alanlarını etkilemesi meslek üyelerinin bu konularda sorumluluk almasıyla daha kolay engellenebilir. Ancak son 20-30 yılda ruh sağlığının temel disiplinlerinden olan psikiyatrik, biyomedikal modele yönelmiş psikodinamik, varoluşçu, hümanistik yaklaşımlardan uzaklaştırılmış psikiyatri ile ruh sağlığına sosyal bakış açısı arasındaki ilişki zayıflamıştır. Sağlık kurumlarında roller, statüler ve bunları çevreleyen değerler, normlar sağlık örgütlerinin özünü oluşturur. Bu nedenle meslek üyeleri sağlık örgütlenmesinin biçimlendirmede yer alan değerlerin farkına varmalı ve eşitlikçi değerlerin yerleştirilmesine sorumluluk almalıdır. Genel olarak sağlık, özel olarak da ruh sağlığı kadınlar, erkekler, yaşlılar, çocuklar ve LGBTİ bireyler için ulaşılabilir, etkili ve eşit şekilde sunulmalıdır. Bu şekilde sunumu etkilemesi nedeniyle ruh sağlığı uygulamalarının dayandığı bilgi, kuram ve yaklaşımlar ataerkil değerlerden arındırılmalı, sorgulanmalı ve eşitlik sağlık hizmeti örgütlenmesinin doğasını oluşturmalıdır. Cinsiyete duyarlılık bir çalışma alanı olarak da meslek üyelerinin ilgi alanlarını içinde yer almalıdır. Cinsiyetlere göre ruhsal sağlık ve hastalıkların farklılaştığını bilincindedir. Meslek üyelerinin sosyo-kültürel politika sorumlulukları. Ruhsal sağlık ve hastalık sosyal, kültürel, politik konularla yakından ilgilidir. Ruh sağlığı çalışanların sosyal, kültürel, politik konularda cinsiyete duyarlı ruh sağlığı politikalarının yerleştirilmesine sorumluluk almaları toplumun ruh sağlığı için önemli bir katkı olacaktır. Ülkemizde ruh sağlığının dayandığı değerlerin, kuramların, politikalarının, hizmet örgütlenmesinin cinsiyete duyarlı olması gerekir. Bu gereklilik cinsiyet modelleri ile bilim, sosyo-kültürel yapı, ekonomik ve benzeri arasındaki ilişkileri, etkileşimi kavramasına ve bu kavrayışı ruh sağlığına yansıtılması anlamına gelmektedir. Sosyal politikaların belirlenmesinde ruh sağlığı ile ilgili bilim alanlarından yararlanılması ruh sağlığına bütüncül bir bakış sağlayacaktır. Dezavantajlı gruplar içerisinde yer alan kadınlar, LGBT bireylerin ruhsal sağlıkları ile sosyal sorunlar arasındaki ilişki daha fazla çalışılmalıdır. Dolayısıyla ruhsal, sağlıksal ve sosyal meslek üyeleri sorumluluk almalıdır. Ancak bu yolla elverişsiz koşullar altında güçsüz kalan ve kendi sağlıkları konusunda etkili olmayanların bireyler güçlendirilebilir ve kendi sağlıkları için sorumluluk alabilecek, yaşamlarını etkileyen faktörleri kontrol edebilecek güce erişebilirler.